Selam arkadaşlar, Androloji serisinin ilk videosuyla karşınızdayız. Daha doğrusu ilk laboratuvar videosuyla diyelim. Bugün en basitinden spermiyogram analizinde nasıl yapıyoruz, nelere dikkat ediyoruz, Seçkin'le beraber size bunları anlatacağız. Video biraz daha soru cevap şeklinde olacak. Ben soracağım, Seçkin cevaplayacak. Umarım keyif alırsınız, umarım öğretici olur. Hadi izleyin bakalım.
Evet, zilin sesi duyulmuştur ve örneğimiz çalışılmak için etüve kaldırılıyor. Yarım saat likifaksiyon dediğimiz sıvılaşması için bekliyoruz. Yarım saatimiz doldu. Şimdi örneği alıp analiz edeceğiz. Öncelikli olarak örneğimizin makroskopik olarak görüntüsüne bakıyoruz. Homojen gri opak olup olmadığını önemli bu nokta. Ona bakıyoruz. Daha sonrasında
Seçkin, likefaksiyon tam olarak nedir?
yani örneğin sıvılaşması.
Neden bekliyoruz peki sıvılaşmasını?
Çünkü
Biraz ondan bahseder misin?
örneğimizin içinde prostat sıvıları olabiliyor. Bunlar da daha koagüle olduğu için sayımı zorlaştırabiliyor.
Hı hı.
Biraz sıvılaşmasını beklemek gerekiyor daha rahat sayım yapabilmek için.
Okey. Bir de daha homojen olması için değil mi?
Aynen öyle.
Evet.
Şimdi volümü biz enjektörle ölçüyoruz hastanın ejakülatının volümünü. Ben açıyorum enjektörümüzü.
Seçkin, ışığı yakarsak belki daha rahat görebilirler.
Evet. Şimdi örneğin volümünü ölçüyorum dikkatli bir şekilde.
Evet.
Evet, bakıyorum örneğimizin volümü 5 mililitre.
Evet.
Evet.
Tabii bunun için kullandığımız başka aparatlar da var değil mi?
Şöyle
İlla enjektörle yapmak zorunda değiliz.
aynen öyle. Farklı merkezlerde farklı ölçüm aparatları olabiliyor. Biz enjektörle ölçüyoruz. Sıvılaşmış olduğuna dikkat ediyoruz. Bakın görebilirsiniz. Gayet iyi sıvılaşmış. Böyle viskoz değil, uzamıyor sıvı.
Hı hı.
Bu şekilde ölçümümüzü yaptık. Daha sonrasında enjektörümüzü hemen atıyoruz. Ve kaydımızı alıyoruz hastanın.
İlk olarak o zaman hacmi hesaplıyoruz.
Aynen öyle.
Hacme bakıyoruz. Çünkü ilerideki hesaplamalarda lazım olacak hacim.
Aynen öyle. Aynı zamanda volüm pH'sına bakıyoruz. Böyle stripper'lar dediğimiz çubuklarla bakıyoruz pH'sına. Görebilirsiniz. Veya da bunu da kullanabiliyoruz. İki farklı pH çubuğuyla.
Hı hı.
Bu şekilde bizim sperm sayımı için kullandığımız Makler aparatımız var. Makler çember denilen bir aparat kullanıyoruz. Bu makler satır ve sütunlardan oluşuyor. 10 tane satır, 10 tane sütun, toplam 100 kare. Biz bu küçük karelere giren spermlerin sayılarını tutuyoruz. Ve bir sütun sayarak, farklı 3 farklı sütun sayarak ortalamasını veriyoruz sperm sayımı yaparken.
Homojen dağıldığına dikkat ediyoruz. Çünkü bazen homojen dağılmadığında farklı karelerde yoğunluk gözlenebiliyor. O yüzden homojen olduğundan emin olmamız gerekiyor.
Tabii o zaman yanlış sonuç çıkabilir değil mi?
Çıkabiliyor.
İyi dağılmadığı için.
Aynen. Şimdi maklere bizim özel pipetimiz 10 mikrolitreye ayarlı. Maklerin ortasını 10 mikrolitre örnek alıp sayım için kullanacağız. Şöyle 10 mikrolitre aldık, eminiz. Şöyle ortasına bıraktık. Ve kapatıyoruz.
Bu kapatma kısmı çok önemli sanırım.
Evet.
Burada da hava kabarcığı olmamasına dikkat ediyoruz.
Aynen. Olmamasına dikkat ediyoruz. Aynen. Evet, gayet güzel bir sperm. Homojen dağıldığını da görüyoruz. Tüm alanı tarıyoruz. Ve bir sütun seçip 10 küçük kareyi sayıyorum ben.
Seçkin, bu iyi bir sperm örneğiydi.
Evet.
Sayımlarını yaptı. Şimdi hesaplamayı yapacaksın galiba.
Aynen öyle. Hesaplamaya geçiyoruz şimdi.
Seni dinliyoruz o zaman.
Şimdi ben iki farklı sütun seçtim. İlk sütunda gördüğüm bütün spermleri saydım.
Onluk sütun değil mi? Ha, okey.
Tabii ki 10 küçük kare, bir sütuna 10 küçük kare giriyor. Ve 10 küçük karede 54 sperm vardı.
Tamam, 10 kareyi saydım.
Toplam 54. Bunun 34 tanesi hareketli, 5'i ise yerinde hareketliydi. Şimdi bazı merkezlerde bunlar A, B, C, D şeklinde verilirken kimi merkezlerde artı 4, artı 3, artı 2 ve 1 şeklinde verilebiliyor. Bu ne anlama geliyor? A dediğimiz ya da artı 4 dediğimiz ileriye doğru hızlı hareketli. B ise ileriye doğru hareketli.
Tamam.
C dediğimiz yerinde hareketli, D ise hareketsiz oluyor. Yani artı 4 ileriye doğru hızlı, 3 ileriye doğru, 2 yerinde, 1 ise hareketsiz olarak veriliyor.
O zaman bizim için önemli olan ileri hareketli sperm sayısı değil mi?
Aynen öyle.
Yani artı 4 ile artı 3'ün toplamı gibi düşünebiliriz.
Ve artı 3 toplamı ve biz de sonuçlarımıza artı 4 ve artı 3'ü birlikte, yani A ve B'yi birlikte veriyoruz, rapor ediyoruz.
Tamam.
Burada 54 spermin içinde 34 tanesi hareketli, C dediğimiz 5 tane yerinde hareketli vardı, 15 tane ise ölü, yani hareketsiz sperm olarak değerlendiriliyor. Oranlarken şöyle yapıyoruz. İki farklı sütun 54 artı 62 bölü 2. Yani toplamda 58 milyon spermimiz var. Yani 58, 10 küçük karede 58, bunu 10 üzeri 6 ile çarpıyoruz. Yani milyonla çarpıyoruz. 58 milyon hareketli. 34 artı 44 dediğimiz bölü 2 yapıyoruz. 39 milyon ise toplam hareketli sayısı oluyor.
Yani 58 milyon spermin 39 milyonu ileri hareketli.
39 milyonu hareketli. Aynen.
Bayağı iyi gibi. Kaç oluyor acaba? Yüzde
Yerinde hareketli 2'ye böldüğümüzde 5,5, biz genelde bunları yuvarlayarak veriyoruz. Yani 6 milyon şeklinde değerlendirebiliriz. Oranlarken de toplamda 58 milyondu. 5 ile çarptığımız zaman toplam sperm sayımızı veriyor. Yani 58 çarpı 5 toplam 290 milyon ejekülatın tamamının içinde 290 milyon spermimiz var. Bizim maklerde sayarken verdiğimiz değer mililitredeki değeri. 1 mililitredeki sperm değeri. Ama toplam ejekülatı hesaplayabilmek için volüm ile çarpıyoruz.
Tabii hareketliyi de çarpmamız gerekiyor doğal olarak.
Aynen. Şimdi oranlarken şöyle veriyoruz. 58 milyonun içinde 39 milyon hareketli ise yüzde ne kadar hareketlidir? Basit bir oran orantı ile veriyoruz. Yani 39 bölü 58 yapıyoruz. Çarpı 100 dediğimizde yaklaşık %67'si hareketli. Yani bayağı iyi.
Bayağı iyi bir oran.
Aynen öyle.
Referans değerlerimizden de birazdan bahsedeceğiz bu örnek üzerinden.
%10'u da yerinde hareketli. Yani toplam A ve B dediğimiz %57 oluyor. Bu gayet iyi bir sayı.
Evet.
%33 ise yerinde ölü dediğimiz cansız, hareketsiz spermler.
Ve erkeklerin korkulu rüyası morfoloji Seçkin. Morfoloji nedir? Biraz bahseder misin? Niye bu kadar ürkülüyor morfolojiden?
Aynen. Çünkü gerçekten bütün spermiyogram sonuçlarında en önemli kısım olarak değerlendiriliyor ama biz öyle bakmıyoruz. Sayı ve konsantrasyon dediğimiz ve motiliteyi birlikte değerlendirmek lazım. Biz bunun için özel lamlar kullanıyoruz. Yayma preparat hazırlayıp boyama tekniğiyle bakıp spermin baş, boyun, kuyruk anomalilerinin hepsini birlikte değerlendiriyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nün referans değerlerine göre %4 ve yukarısı normal kabul ediliyor. Bu şu anlamı taşıyor. Biz 100 sperm sayıyoruz ve bu 100 spermin içinde en az 4 tanesinin morfolojisinin iyi olması bekleniyor. Ama milyonlarca spermin arasında, bakın az önceki hastamızda yaklaşık 58 milyon vardı. Biz diyelim ki 3 bulduk. Yani baktığımız zaman 58 milyonun içinde oranladığımızda çok binlerce sperm iyi anlamına geliyor. Ama 3 denildiği zaman hastanın bir korkulu rüyası oluyor. Benim referans değerinin altında sperm morfolojim çok kötü. Hayır, kötü değil.
Peki bunu iyileştirecek bir ilaç var mı Seçkin? Bir de senden duyalım.
Yani bugün için maalesef öyle bir ilaç yok. Keşke olsa.
Yok, değil mi? Evet.
Aynen, yardımcı ilaç takviyeleri kullanılıyor. Vitaminler, antioksidan tedavileri öneriliyor ama kesin kanıtlanmış herhangi bir bilgi yok elimizde.
Özellikle morfoloji üzerinde bir etkisi kanıtlanmış değil.
Kanıt değil, aynen. Şimdi biz ejekülattan bir miktar pipet yardımıyla alıyoruz.
Daha sonra lamımızın üzerine böyle bir çizgi şeklinde bırakıyorum. Diğer lamı 45 derece olacak şekilde alıp yayıp hızlıca geri gidiyorum. Daha sonra lamımızı kuruması üzerine bırakıyoruz. Kuruduktan sonra dik kıyık yöntemi kullanarak boyamasını gerçekleştireceğiz.
O zaman lam kururken biraz sohbet edelim Seçkin.
Evet, edelim.
Şimdi bu iyi bir sperm örneğiydi. Sayısını gayet rahat sayabildik. Artı boyama için yeterli sayıda sperm vardı bunda ama tabii bize bir sürü farklı sperm örneği geliyor.
Evet.
Yani hepsi bunun kadar iyi olmuyor. Azospermikler oluyor, kriptozospermikler oluyor. Bunların hepsinden ayrı bir video ile yine bahsedeceğiz. Çünkü bunların değerlendirmesi çok ayrı. Fakat birkaç ayrıntı var. Mesela viskozite çok önemli aslında, değil mi? Yani çok yoğun olduğu zaman preparatlar şu yayma bile oldukça zor olabiliyor, boyanması vesaire, değil mi?
Kesinlikle. Çünkü yanlış sayımlara yol açabiliyor. Biz böyle durumlarda çok yüksek sayıda sperm varsa veya viskozitesi daha yüksekse biraz daha uzatabiliyoruz likefaksiyon süresini. Yani yaklaşık bir saate kadar, bir saati geçmemesine özen gösteriyoruz.
Bunun şimdi referans değerlerden bahsedeceğiz. Bir spermiyogram analizi raporuna baktığımızda Dünya Sağlık Örgütü'nün referans değerleri var.
Yani var.
Burada şey de önemli değil mi? Yani bu viskozite de çok önemli.
Kesinlikle süresi de önemli.
Likefaksiyon süresi diyoruz. Bir saati çok aşmamasını istiyoruz.
Aşmaması gerek.
Aşarsa bunu özellikle belirtiyoruz. Belki ürolog bununla ilgili bir tedavi uygulayabilir, buna dikkat edebilir diye.
Uygulayabilir.
Onun dışında hacminin referans değeri ne Seçkin?
Hacminin 1,5 mililitre ve yukarısında olması gerekiyor.
Bu da çok büyük bir sorun değil mi Seçkin?
Evet.
Genelde şeyi duyuyorum, yani stresten olabilir, biz evde daha yüksek volümde veriyorduk. Aslında şey demek istiyor hastalar, evde daha çok veriyorduk, burada az oluyor. Yani volümden bahsediyorlar değil mi burada?
Aynen öyle. Şimdi hastanın ciddi ürolojik bir problemi yoksa genelde volüm ortalama 1,5'un üzerinde oluyor zaten. Biz bunu görüyoruz. Ama burada tabii ki biraz stres altında olduğu için daha düşük miktarlar gelebiliyor. Ama miktarı çok önemli değil. Yani ejekülatın hacmi, mililitresi çok önemli değil. Önemli olan ejekülatın içindeki spermin sayısı, hareketliliği ve morfolojisidir.
Ama şeyin bir göstergesi, birin altındaysa özellikle bir tıkanıklık olabileceğinin bir göstergesi.
Tabii.
Bununla ilgili.
Aynen öyle. Bu da ürolojik bir problem mi var? Daha çok zaten üroloji doktorunun konsültasyonuna bırakıyoruz o durumu.
Peki çok hızlı bir şekilde konsantrasyon, mililitredeki konsantrasyon ve motilite referans değerlerini söyleyebilir misin bize?
Evet. Bugün Dünya Sağlık Örgütü'nün 2010 yılında yayınladığı referans değerlerini kullanıyoruz. Konsantrasyon mililitrede 15 milyon ve yukarısında olması gerekiyor. Total sperm sayısının ise hacimle çarpıldığında 39 milyon ve yukarısının. Motilite değerlerinin, yani biz de ne dedik? Tüm motilitenin yerinde, ileriye doğru ve ileriye doğru hızlı hareketliliğin hepsinin en az %40'ın üzerinde olması gerekiyor.
Morfolojisinde 100 üzerinden en az 4 alması gerekiyor.
O zaman hadi biz boyamayı yapalım. Kurudu sanırım, değil mi?
Aynen.
Ondan sonra sohbete devam ederiz.
Biz edelim. Başlıyoruz boyamaya preparatımızı. Biz boyama yöntemi olarak Diff-Quick boyama yöntemini kullanıyoruz. Öncelikli olarak preparatımızı kurumaya bıraktık. Eminiz kurudu. Ve ardına ilk solüsyonumuz fiksatife. Yani buradaki amacımız spermlerin lamın üzerine yapışmasını sağlamak. Fiksatife bırakıyoruz. Yaklaşık 1,5 dakika bekleyeceğiz. Ardından diğer basamaklara geçeceğiz. Şimdi fiksasyon süremiz tamamlandı. Akan suyun altında muslukta lamımızı çıkartıyoruz. Biraz bekletiyoruz. O beklerken kapatıp ikinci boyamamıza geçiyoruz. Şimdi lamımızı daldırıp ikinci aşamada yaklaşık 2 dakika bekliyoruz.
Bu boyanın içinde ne var Seçkin? İlk boyanın içinde.
Burada ilk boyamada eozin dediğimiz boya var. Şimdi ikinci kısmımız da tamamlandı. Yani eozin Y dediğimiz boyama da bitti. Yine suyun altında bekletip üçüncü boyamamıza geçeceğiz. Bu da metilen blue. Şöyle bir peçete yardımıyla boyaların kontamine olmasını engellemek adına burada da yaklaşık 2-3 dakika bekletip daha sonra kaldıracağız. Evet, şimdi üçüncü aşamamızın süresi de tamamlandı. Alıyoruz. Akan suda bekletiyoruz. Suyumuzu hafif kısabiliriz burada. Akan suda bekletiyoruz. Daha sonra yine tekrar lamımızı kurutup tamamen kuruması için hot plate'in üzerine bırakıp bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra bir fast kontrast mikroskobunun yardımıyla yüzlük derecede objektifte değerlendireceğiz. Preparatımız kurudu. Şimdi değerlendirmeye hazır. Öncelikli olarak ben 40'lık objektifte alana bakıyorum. Spermin yayılıp yayılmadığını kontrol ediyorum. Daha tek düz yayılanları değerlendirmek daha kolay olduğu için o yüzden bir alan taraması yapıyorum başlangıçta.
Evet, gayet güzel yayılmış spermimiz. Oldukça iyi. Şimdi değerlendirilmeye hazır. Kırklıktaki görüntüsü bu şekilde. Bakmak isterseniz. Kırklık objektifte spermin düzgün yayıldığını kontrol ettik. Alanımıza da baktık. Daha sonra yüzlük objektife geçmeden önce immersiyon yağı damlatıyoruz. Hafif bir damla olacak şekilde. Lamın.
Bu sadece yüzlük objektif için değil mi Seçkin?
Aynen. Yüzlük objektifi kullanırken immersiyon yağına ihtiyaç duyuyoruz. Bir damla damlattık. Daha sonra yüzlük objektife gelerek spermin baş, boyun, kuyruk anomalilerini kaydedip yazıyoruz. En az 100 sperm sayıyoruz. Biz daha çok emin olabilmek adına ben 300 sperm, yani 3 farklı sayım yapıyorum ve bunların ortalamasını alıyorum.
Evet, morfolojiye de baktık.
Aynen.
Kaç çıktı Seçkin?
%8 verdik. Yani her 100 spermden 8 tanesi gayet güzel.
Oo, bayağı iyi bir sonuç değil mi?
Baş, boyun, kuyruğu gayet güzel spermdi ve biz buna %8 olarak değerlendirdik. Daha sonra başı,
Biz nasıl değerlendiriyoruz dedim. Normal olan 8 dedik. Baş, boyun ve kuyruk anomalisi olanları da ayrı ayrı değerlendiriyoruz.
kuyruk not edip yazdık. Toplamda hepsinin %100 olarak değerlendirerek raporuna yazıyoruz.
Peki bu hastaya tanı koyarken ne diyoruz?
Gayet güzel bir sperm. Şimdi baktığımız zaman sayısal olarak referans değerinin yukarısında, motilite yüzde hareketliliği de gayet iyi. Morfolojisi de %4'ün üstünde olduğu için normozoospermik olarak değerlendirip raporuna yazıyoruz.
Şahane. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyoruz Seçkin.